Merhaba arkadaşlar. Bugün Kafa Topu iki oynayacak. Ee, öbürleri gibi. Ee, şimdi arkadaş bana ona meydan okuyayım. Yine açmış. Görüyorsunuz. Bu arkadaş. <laughs> Ee, şimdi ben takıma gireyim arkadaşlar. Ben takım bu takımdan çıkacağım. Yani hmm, şöyle adı hmm. Aa, giremiyor bu kulübe. Ee, şimdi bir maç yapalım arkadaşlar. Ben sonra bir kulübe girerim. Hmm, başlayalım. Neden okumayalım en iyisi. <laughs> Hmm. Şöyle. Ha, öldürürüz değil mi arkadaşlar bunu? Çünkü bende bu karakter var.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Ayakkabısı var. Aa, şampiyon. Ben adamın aklını alırım.
Bakalım kim önce davranacak?
Değil mi arkadaşlar? Şöyle.
Kafa vuruşu geldi. Şanssız direkten sekiyor.
Şöyle bu.
Güzel şut. Çivi gibi çaktı.
Şöyle arkadaşlar. Ha, şöyle.
Havadan vuruş. Büyük kafa süper gücü geldi. Rakibini bayıltmaya çalışıyor. Havadan vurdu. Çift gol geliyor.
Hayır arkadaşlar ya.
Kendi kalesine attı. Her yer top. Şimdi ne olacak? Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Süper güçler bir kafa ve gol.
Hayır arkadaşlar ya.
Oyuncu donduruldu.
Şöyle buz edelim. Hoppala.
Golle rakibini buzullara yolladı. Gol. Yukarıdan gol peşinde.
Sen şampiyon değilsin. Öyle dedi değil mi arkadaşlar?
Oyuncu dondu.
Evet arkadaşlar.
Gol. Top ağlarla buluştu.
Buzuna sallandım. Kırıldım.
Mükemmel bir gol.
Hayır arkadaşlar ya.
İşte gol. İşte gol. Maçı yarıladı.
Şöyle evet.
Ağları deldi. Beraberlik golü her an gelebilir.
Ayrı ama atlıyorum arkadaşlar.
Maç dört dört.
İçinden geçiyor top.
İyi vurdu. İki oyuncu değişikliği.
Ama hayır arkadaşlar ya.
Durum beş dört. Havadan vurdu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Şansını kafayla denedi. Maçın son otuz saniyesi. Direkt.
Güzel şut.
Evet arkadaşlar.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Berabere.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. İnanılmaz bir gol.
Evet.
Nefis.
Çok iyi oynuyorum.
Havadan vurdu.
Şöyle.
Topu havada tuttu.
Şöyle.
Kafasıyla vurdu. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Sürekli doksanı görüyor. Maçta son beş saniye.
Evet arkadaşlar.
Süper bir gol.
üç saniyede hemen atarım.
Ayağının içi, maç sona erdi.
Hayır arkadaşlar ya, bir tane atacağım.
Bu zor maç bitti.
Tamam arkadaşlar, kazandım.
Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Kaçıncıyım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinciyim arkadaşlar. Beni oyunda bulmak istiyorsanız bu adı yazabilirsiniz. Çıkalım. Şuradaki adı Müco iki bin on bir yirmi altı yazabilirsiniz. Beni bulursunuz. Kulübüm bulursunuz. Dur yazayım. Dur. Bulalım bir tane. Şöyle. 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 Adı ne olabilir arkadaşlar? O zaman Türkiye koyalım. Türkiye. Bu iyidir arkadaşlar. Türkiye yazarsanız beni bulursunuz orada. Arkadaşlarım gelirse. Size girin. Ee, takım açıklaması. Ne koyabiliriz? Ee, şunu alalım. Bu Türkiye'ye benziyor. Şöyle üç yüz beş yüz olsun. Açık olsun. Ee, şunu yapalım. Adı ne olabilir? Dur. Şöyle ne varmış? Aa, paket. Sıradan paket. Çıkabilir arkadaşlar. Aa, yeni şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunlar yeni çıktığı için. Ha, on altı. Gözü pek. Kral Arthur. Sarı Pele. Tamam, aldık. Ee, işte turnuva yapalım arkadaşlar. Şöyle. Altına hücum. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey bakmak istiyorum. Bakmayı unuttum. Ee, şöyle bu neye dönüşüyormuş? Aa, buna.
Hmm, Kızıl şeytan var. Hmm, canım şunu istiyor, bir de şunu. Çok güzel görünüyor ondan. yüz elli tane şey ama e, bu sıfırdan arkadaşlar durun. E, dur kafa, kafamı karıştırdım. O, tamam tamam. Yeni turnuva yapalım. En iyisi. Tamam. Ee, şimdi ha tamam. Başlıyoruz. Arkadaşlar tam um, final ödülüne yanına gelmiştim. Ama adam kazandı işte. Arkadaşlar çok uzun olacak herhalde. bir iki üç dört. Maça başlayalım arkadaşlar. Hmm. Ben kulübe girerim. Yani size size gösteririm kulübümü. Yani birin kulüpleri var, kulüplerin. Oraya girerim ben. Size de göster size de gösteririm. Siz de yazarsınız.
Maç başlıyor.
Ben de bulursunuz orada.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
O zaman başlayalım arkadaşlar.
Zorlu doksan saniye başladı. Bunu da kurtardı.
Şöyle hayır arkadaşlar ya.
Şanssız bir hayır, hayır, tribünler kızgın. Kafasını büyüttü.
Şöyle kocaman olalım.
İşte gol. İşte gol. Toplar çoğaldı.
Şu arkadaşlar, evet.
Topu direğe çivi gibi çaktı.
Arkadaşlar buzlayalım mı?
Bu
Hayır arkadaşlar ya.
İyi vurursa gol olur. Süper kurtarış. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Panter kesildi.
Hayır arkadaşlar.
Süper bir gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Direğe çarptı. Golü üstten arıyor. Top kalenin o. Direğe vurdu ve gol.
Evet. Çok güzel attı.
Ve gol. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Şöyle. Evet.
Fileleri havalandırdı.
Sallanmadı hiç.
kırk beş saniyeyi doldurduk. Direkt geçit vermiyor.
Evet, evet.
Bir gol.
Evet, hayır arkadaşlar ya.
Gol. Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak? Top neredeyse tribünlere gitti. Ceza sahasına
Şöyle.
Oyun kaldığı yerden maç şimdi beş dört.
Arkadaşlar çok rahatsız ettim.
Güzel şut.
<laughs> Arkadaşım aradı. Dur ben onu ararım sonra.
Maç tekrar başladı.
Ee, o zaman maç burada bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar e, oyun burada bitiyordur. O zaman bitti.
İşin yuvarlak direğe takayım.